Selamünaleyküm. Yeni oyuncağımız bu. Yeni makinamız, gazaltı kaynak makinamız. Biz işi biraz abarttık. Oğlumun sayesinde oldu. O illaki abartma dedi. Hem bir de borca soktu hem de ama sanırım iyi olduğu gibi bir tane kaynak makinesi. Gazaltı kaynak makinesi artı MMA kaynak makinesi, yani elektrot kaynak makinesi artı lift, yani kaldırmalı tik kaynak makinesi. Üçü bir arada bir makine aldık. Makinamız sinerjik fonksiyonlu bir makine. Yani biz açtığımız zaman bazı verileri kendimiz girip diğerlerini otomatik olarak makine ayarlıyor. Biraz benden akıllı gibi. Ne yapalım? İşte mesela gaz değerini, efendim karbondioksit, efendim telin çapını ve neyi kaynatacağımızı demir giriyoruz ve sinerjik fonksiyon. Gerçekten çok güzel bir makine. Sinerjik fonksiyonları var. Sinerji ne demek? Malzemenin kalınlığını ve tel çapını, kullanacağınız gazı ve malzemenin cinsini giriyorsunuz. Bu amperini ve tel sürme hızını vesaire ve diğer fonksiyonları, mesela endüktans olayını, bunları kendisi ayarlıyor. Çok güzel bir makine. Kaynağı da çok güzel. Yumuşak başlatma olayı var çünkü endüktans ayarı var bunda. Onların ne anlama geldiğini anlatacağım. Efendim, her şeyi kaynatabiliyor ki paslanmaz, alüminyum, efendim normal çelikler, her şeyi kaynatabiliyor. Markası önemli. Markası da belli zaten. En iyi kaynak makinesi. Ama aldık, eski makinelerimiz vardı. Elektrot kaynak makinemiz vardı. Başka burada tik kaynak makinemiz vardı. Gazaltı kaynak makinemiz vardı. Hepsini sattık. Yerine sapsağlam bir tane makine aldık. Ben tavsiye ederim. Bir sefer alıyorsun. Amatör amaçla dahi olsa bir sefer alacaksın. İyisini alacaksın. Yoksa benim gibi iki sefer, üç sefer almak zorunda kalıyorsun. Bu sefer oğlumu dinledim. Oğlumun lafını dinledim. Başımıza bu geldi. <laughs> Bakalım ne olacak. Şimdi yalnız benim bir derdim var. Şu bizim kullanacağımız tik torcunun soketi. Bu buraya çok küçük geliyor. Bu 10-25 torç ama bunlar şasesini söküp göstereyim.
Bunlar 35-50'lik torç, daha kalın. Tabii daha kalın, daha yüksek amperlere dayanması için bu yapılmış. Benim elektrodum da, elektrot pensem de 10-25. O zaman ben şunun yanına bir tane de 10-25 takmak istiyorum. Bunu sizlere paylaşacağım. Bunu değiştirmek istemedim. Bunu da kullanayım istedim. Bir tane de 10-25 dişi soketim olsun istedim. O da şurada şöyle 10-25'lik dişi soket. Bunu kullanacağım. Değil mi Ahmet abi? Torç takacağım. İlave torç. Bunun için de yerini belirledim. Tam şunun yanından düşünüyorum. Onu geçmeden evvel makinenin, evet, ışığını da açtım şimdi. Şöyle en altında bir bölmesi var. Burası isterseniz pozitif, isterseniz negatif, yani pozitif şase, negatif şase özelliğini kullanabiliyorsunuz. Fabrikasyon varsayılan değeri pozitif. Pozitif elektrot, negatif şase olarak kullanılıyor. Burası da tel sürme grubu. Bayağı kuvvetli bir motor. Efendim. Burada 5 kiloluk telimiz var. Bu 15 kiloya kadar çıkabiliyor. 15 kiloluk telimiz de yakında gelecek. Şimdi bizim aşağıya, tam buraya belirlediğim yere bir tane soket takacağız şimdi. Buradan alıp oraya verivereceğim. Bu kadar basit. Şimdi yerini bir delelim, hazırlayalım. Şöyle kademeli matkapla. 20 idi sanırım. Bir işaret koyalım. Buraya kadar deleceğiz diye. Dahil delinecek. Evet. Şöyle, değil mi? Evet. Soketin yerini hazırladık, deldik. Şuraya da eğilen yer açtık. Çünkü dişi var. Değil mi? Bu nerede bu? Ha. Evet. Bu buraya bu şekilde monte olacak. Üçlü bir soketimiz olacak. Hepsi o.
Da burada böyle olması gerekiyor. Evet. Şimdi neyi hazırlayacağız? Kablomuz bu. 25 kablo bizim için yeterli olacak. Kablodan pabuçlar için yer açıyorum. Fazla derine dalmadan açtıktan sonra olay bu. Yapmamız gereken de bunu pabuç pensemizle sıkmak. 25'e ayarlayalım Ahmet. Evet, pabuç pensemizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Kablomuzu da tuttuktan sonra evet, bir 16'ya denemek istiyorum bir de. Tutuyor musun? Sıkıyorum. İşte budur. Bunun üzerine ne yapıyoruz? Makaron geçiriyoruz. Tam şuradan itibaren şöyle. Çakmağımız inşallah yetişecek. Bu ısıyla da daralan makaron bant yerine mis gibi olur. Evet. Şimdi bunu buraya monte edeceğim. Kısa bir parça lazım aslında. Şu kadarlık bir parça bana yetecek. Lanet olası bir maket bıçağımız var. Artık yan keskiyle alabilirim. Bunu da açalım değil mi? Bunu da Bu işlem de tamamdır. Diğer makaronunu da yapmam gerekiyor değil mi? Evet. Oldu mu parça Ahmet abi? Hem yumuşak. Yapmamız gereken buradan buraya aktarmak. Değil mi? <clears throat> Önce şurayı bağlayalım. Evet, şu anda bu kabloyu yeni taktığımız sokete verdik. <laughs> Üçüncü bir soketimiz oldu bizim dışarıda. Orijinalliğini bozmadım. Yani şunu da değiştirmek isteyebilirdim belki ama bunu da değiştirmek isteyebilirdim ama orijinalliğini bozmadım. Bir tane daha soket yapmak istedim. İnşallah iyi olmuştur. Bakalım. Sonuçlarını göreceğiz birazdan. Soket şu anda yerine monte oldu. Efendim, makinemizi açalım. Buradan seçimimizi yapıyoruz. Seçim şu anda elektrot modunda. Okey dedik. Efendim 2,5'luk elektrot kullanacağız. Onun 40 katını alacağız. 100 amper civarı. Artı eksi olabilir. Buradan 10'a getirdiğim anda şuradan on ve off durumu var. 10'a getirdiğim anda çalışacak. Evet, oğlum şimdi kaynağını yapacak. Soketini tekrar tak oğlum yerine. Hadi bakalım biraz. 10'a getirdin mi?
Bunu almadım.
Bir daha tıklat. Evet. Ahmet abi kaynağımızı yapıyor. Tamam, bu kadar yeterli. Evet. Şimdi gaz altına geçelim. Ne kapattın?
Almak için. Yani şunu yerleştireyim de.
Dur. Bu tarafa geç. Şimdi gaz altına geçiyoruz.
Şimdi ışığı parlıyor Ahmet. Evet, şimdi gazaltı kaynağını yapacak. Oğlum bir saniye oğlum. Bir saniye bekle. Henüz daha seçmedik.
Ayarlamadım mı?
Ayarlarını yapmadık.
Ha, ayarladım sandım.
Şimdi gazaltı kaynağına geçmek için tıklıyorum. Bir daha. Buradan şu sinerjik mod gazaltı. Diğerleri manuel mod. Görünmüyor galiba. Hop. Neyse, işaretledim. Geçtik. Efendim, demir 0,8'lik tel kullanıyoruz. Karbondioksit kullanıyoruz. Malzemenin kalınlığını biraz azaltalım. 2.4 demişiz. Malzemenin kalınlığını buradan 2 milimlik profil kaynatacağım çünkü. Okey. Başlayabilirsin. Nasıl Ahmet? Ha? Dikiş yap bir de. Dur bakalım. Evet. Kaynak Ahmet'in biraz acem olmasına rağmen kaynağımız olmuş galiba. Delmiyor değil mi?
Yok, delmedi.
Delmedi. Baştan itibaren şöyle sırma gibi çek artık. Birazcık yaklaştırabilirsin. Sesi değişiyor bak, değil mi? Vız, arı gibi ses çıkaracak. İşte bu. Tamam, yeterli. Aslında biz paslanmaz teli kullandık. Makineyi kandırmaya çalıştık. Sonra paslanmaz telini normal telle değiştirip tekrar yaparsak çok daha güzel olur. Makinemiz şu anda çalışıyor.